Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küpeli çiçekleri ile ilgili konuşalım, sohbet edelim istedim. Bende bayağı bir tür var, değişik değişik. Onları göstereceğim sizlere. Hem de bakımı ile ilgili biraz bilgiler vereceğim. Kendi tecrübelerimi anlatacağım. Bu çok tatlı, bakın. İçi mor, dışı kırmızı. Hatta fuşya gibi. Çok tatlı büyüyen bir tür arkadaşlar. Yani oldukça büyük içindeki tomurcuğu. Ve bir dalda bakın kaç tane tomurcuk var burada. 5 tane. Diğer dalları da aynı şekilde bol tomurcuklu. Bakın bunda 4 tane var. Yine bunda da. Hani bol tomurcuklu bir küpeli bu. Çok güzel bir tür. Rengi de koyu. Çalısının formunun rengi de koyu. Yani bu çalısının formundan, renginden anlayabilirsiniz az çok çiçeğinin rengini. Ben görüyorum mesela bazı satıcılar paylaşıyor işte. Diyor ki 15 lira ama hangi renk olduğu belli değil. Şöyle anlayabilirsiniz. Şu çalısı koyu renkli olanların çiçekleri de koyu renkli, koyu tonlu oluyor. Yani oradan biraz anlayabilirsiniz. Mesela şunun çalısı daha farklı. Açık tonlarda. Şununki de öyle. Bu biraz daha farklı. Mesela bu da ne bunun kadar koyu ne de bunun kadar açık formda. Hani ona göre fark edecek. Şimdi ben de şurada bir türüm var. Bu arkadaşlar özel bir tür. Bunun da içi siyah oluyor. Böyle dışı kırmızı, içi siyah oluyor. Çok güzel bir tür. Büyüdüğünde de sizinle paylaşırım mutlaka zaten. Çok büyüyemedi henüz. Fide halinde almıştım ama çok fazla büyümedi. Ha, yaprak da düştü bir tane. Bu çok fazla uzarsa bunun tepe çeliğini alacağım. Yani şuradan kesmeyi düşünüyorum ki yanlardan dallar versin. Neden? Çünkü bakın mesela benim şurada bir tane daha küpelim var. Bu sürekli boyuna gidiyordu. Boyuna gitti. Ben de şuradan kestim. Zaten belli oluyor. Kestim. Kestiğim yerden bakın iki tane yeni dal verdi. Şöyle göstereyim. İki tane yeniden, hatta alttan da bir dal verdi. Yani büyüyor. Bu şekilde daha güzel gelişti. Siz de hani tepe çeliğini alabilirsiniz isterseniz. Bunun rengi ise bu katmerli türü. Şimdi bu mesela katmerli değil. Bu normal bir küpeliçiçeği. Hani katmersiz olan, normal değişik oluyor biraz. Katmersiz diyelim. Bu mesela, bu da katmerli değil ama bu katmerli bir tür. Mor beyaz. Dışı mor, içi beyaz katmerli bir tür. Aldığımda öyle alarak, sipariş vererek aldım. Ama bakalım nasıl açacak göreceğiz. Bu da güzel bir tür. Bu da tamamen kırmızı beyaz açıyor. Bunun da bir sürü filizi var. Bakın şurada da. Hatta şurada bir tane tomurcuğumuz var. Geliyor yani. Bunun açması yakın. Şöyle diktim bunları. Şunun saksısı farklıydı. Bugün değiştirdim. Yeni saksısını aldım. Askılı bir saksı bu. Asacağım bunu. Genel olarak bunların bakımından bahsedersek de küpeliler arkadaşlar serinliği çok seviyorlar. Serinliği, esintiyi çok seviyor bu türler. Güneşi hiç sevmiyorlar. Çünkü ben mesela bunu bir kere şeye çıkardım, balkonu, mermere. Dedim hani bir orada dursun. Bir baktım öğlene doğru bayağı yaprakları falan rengi gitmeye başlamış. Çiçeklerinin üstleri yanık gibi olmuş. Hatta şunda hala belli o izler. Bakın şurada görülüyor. Yani güneşten hoşlanmıyorlar. Kesinlikle güneşten hoşlanmıyorlar. Esinti, serin hava olacak. Topraklarının dibi çok fazla böyle kuru olmasın. Yani olabildiğince nemli tutun. Hem toprağını hem kendini. Ben mesela kendine de su püskürtüyorum mesela fıs fısla sık sık. Mesela sabah, yani sabah suyuna bakıyorum. Evet, bulunduğum yerde havalimanı evime çok yakın olduğu için maalesef arada uçak geçiyor böyle ben video çekerken. Arkadaşlar dediğim gibi köküne bakın, toprağı kuruysa kesinlikle su verin. Bir de ben günde bir kere aklıma geldikçe, yani bunun bir saati yok, sabah olur akşam olur, su pıskırtıyorum, yani üzerlerine su püskürtüyorum. Mutlaka çok da seviyorlar, hoşlarına gidiyor. Hatta akşam şu anda da yaptım. Bakın ıslak üstleri görürsünüz zaten. Ondan da hoşlandıklarını gördüm. Bu şekilde. Küpeliler çok tatlı. Benim de böyle zaafım var bu çiçeklere karşı. Gerçekten görüntü itibariyle çok güzel. Yani çok seviyorum ben bu türleri. Çeşit çeşitli türleri var. Tabii hepsini almamız mümkün değil. Ama bende bayağı bir çeşit var şu anda. Bir tane de bir tanıdığımdan almıştım ben. Ondan da çelik olarak aldım. O çeliklerden de bazıları tuttu. Onda da değişik renkler varmış ama renklerini bilmiyorum. Bazıları tuttu. Tabii daha, daha çok minik. Diktim ama çok küçükler. Bir tanesini şunun arkasına diktim mesela.
Orada duruyor. Bakalım onlar da büyüyünce göreceğiz. Gelişimlerini göreceğiz. Ona göre yeni farklı saksıya alacağım. Evet, şöyle son olarak tatlışları göstererek kapatalım. Gerçekten çok güzel bir çiçek bu çiçek. Sevimli, böyle insan bakmalara doyamıyor. Bende de birçok tür var. Dediğim gibi açtıkça sizinle video çekip paylaşacağım zaten. Ama ne zaman açarlar tabii bu konuda bir bilgim yok. Sadece şunu söyleyeyim, bakımı ile ilgili yine toparlarsak serinliği çok seviyorlar, suyu çok seviyorlar. Ben ara ara her gün diyebilirim hatta su püskürtüyorum yapraklarına. Nemden çok hoşlanıyorlar. Toprağının kurumasına izin vermeyin. Hani öyle kuruyunca hemen çiçeklerinin formu bile bozuluyor yani. O yüzden yani ben bunları gördüm. Kendi tecrübelerim. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videoları sizinle paylaştıkça, sizden güzel yorumlar aldıkça çok mutlu oluyorum gerçekten. Teşekkür ederim. Bol çiçekli, sağlıklı günler diliyorum herkese.